Altan, bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Minecraft Kanlı Kar serisinin on birinci bölümüne ithafen onuncu bölümden sonra hemen atılacak serilerimiz, yani video dışında yaptığımız seriler göstermek amaçlı. Şimdi maden yaptın niye göstermedin, ya şey, onu atmadın bunları niye atıyorsun diyebilirsiniz. Maden bir buçuk saat sürdü arkadaşlar. Maden bir buçuk saat sürdü. Bir buçuk saatlik videoda atamam. Sizi sıkmak istemem. Bir buçuk saatinizi de çalmak istemem. Hani madenle çalmak istemem. Hani atıyorum bir seri olur, onu, onu yaparız. Hani bir buçuk saatlik bir seri olur, hikayeli bir oyun olur, onu yaparım. O zaman atarım. Hani bir buçuk saatlik direkt tak diye atarım. Film tadında izlersiniz. Şimdi bu demirler, bu işte elmaslar falan filan. Bizim burada yemeğimiz varmış. Onu ben niye hatırlamıyorum? Bu kadar yemek çıktı oradan abi. Haşlanmış patatesinden tutun elmasını, şey, bifteğine, havucuna, elmasına, domuz etine, tavşan etine, tavuk eti, her şey, her şey çıktı. Videonun dışında ben çok şey yaptım bu arada. Bunları düzenledim, işte onları ettim, şunları ettim, bunları ettim. Şimdi anlatacağım hepsini. Hatta şunu da aldım. Neler yaptığımda gelin göstereyim. Buradaki şey niye yok diyeceksiniz. Ee, hemen anlatacağım. Onu artık oraya koymayacağız abi. Şimdi buradaki, e, şeyleri görüyorsunuz, öyle değil mi? Demirlerinin birçoğu işlenmiş demirlerin, yani otuz iki de demir kadar şeyini yeni bir dungeon buldum. Oradan bu, oradan aldım. Sonrasında elmasları kendimiz kazdık. Altınları, bakırları, redstone'ları zaten görüyorsunuz. Lapis lazulileri görüyorsunuz. Bu kristal ne işe yarıyor bilen varsa ametist taşı diye yorumların, yorumlar kısmının altına yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bu-, bunlardan ben bayağı buldum. Hani taşını buldum daha doğrusu. K-, kristal bulamadım da. Sonrasında burada şeyi buldum. Bu eklem bacaklı, sadakat, bunları buldum. Dungeonlardan yine aynı şekilde. Yenilenme iksiri. Bu, bundan bir tane aldım abi. Bundan falan aldım. Hatta dur şuraya bak, yanlış yapmışız. Ee, şunu alalım. İksir şeyini de buraya koyduk. Şu sadakati de buraya koyalım. Bu korumayı oradan buldum, hatırlamıyorum. Savunmayı orada buldum. Şişlemeyi bilmiyorum. Korumayı bilmiyorum. Korumayı orada buldum galiba. Şişlemeyi bilmiyorum. Tüy üstünü orada buldum. Keskinliği falan orada buldum. Ee, bunları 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 full orada buldum. Şimdi yumurtalar duruyor. Bunları yukarıdaki şu, bu gereksiz yerimiz bu arada. Burada hani gereksiz olan eşyaları buraya koyduk. Hani burada bir önem arz etmeyen, gereksiz olan ve hani hiçbir ne, ne zaman kullanacağımızı bilmediğim için gereksiz koydum. Gereksiz, e, çantası yaptım. Buradaki elmastır. Üstümdeki elmas ve bu koruma botu nereden buldum diye soracak olursanız da onları da anlatacağım şimdi. Burada gördüğünüz gibi bir, herhangi bir demir şeyi koyuyor. Demir kazma yok. Buradaki demirlerin otuz iki tane fazlası vardı. Ben bunların hepsini kazmaya harcadım abi. Sonrasında bunların hepsini dungeon'dan buldum. Bunu da dungeon'dan buldum. Hatta dur, onu da şuraya koyalım. Şu gereksiz çantamıza koyalım. Onu almadık mı biz? Ha, alalım. Şöyle alarmımı da koyayım. Ee, on iki dakikalık bir bölüm yapacağım biliyorsunuz ki. Yani bu videonun dışında bu olay ne? Hani bu videonun dışında yapacağımız şey ne? Onu da söyleyeyim. Hem alan açma hem toprak şey, e, odun kesme falan filan ama yoğunlukta toprak kesme, şey, pardon, e, odun kesme ile şey olabilir. E, ama yoğunlukla en çok ne olur diye soracak olursanız da galiba Yok ya, ikisi de ortalama olabilir. Belki toprak koyma olabilir. Şimdi buraya full yukarıdaki tahtalarımızı, işte tahta eşyalardan yapılan şeyleri getirdim. Ee, buraya full taşları koydum. Kırık taş. Bu derin kı-, kırık derin kayrak taşı ne bilmiyorum. Düzgün bazalt çıktı. Bir tane de şey çıktı, dur. Heh, heh, bu, bu, bu. Amalitis Blow. Bu ne? Bu, bunu biliyorsunuz, aşağı yazsanıza. Bu kalsit ne işe yarar mesela bunlar? Şurada mesela kristal çıktı. Bu ne işe yarıyor? Bunları da yorum, yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Şimdi bu iksirleri bilmediğim için bunları sonra kullanacağım. Şimdi gelelim abi videonun ana konusuna. Videonun dışında yaptım madenimi. Çünkü bir buçuk saat falan sürdü o maden. Hani sizin bir buçuk saatinizi çalmak istemedim açıkçası. Hani işte bunu gösteriyorsun. Hani ağaç kesme şeyini gösteriyorsun. Niye onu göstermiyorsun falan dersiniz de bir buçuk falan, bir buçuk saat sürdü. Bir buçuk saatinizi çalmak istemem. Hani gerçekten istemem. Ee, bilmiyorum yani, sadece maden olan bir şeyi, e, maden yaptığımız bir şeyi bir buçuk saat olarak atmak istemedim açıkçası. Abi hikayeli bir oyun oynarız yeri gelir. Film tadında bir hikayeli oyun oynarız. O zaman yani derim tamam bir buçuk saat arkadaşlar, e, bunu attım. Film tadında çayınızı kahvenizi alırsınız. Ben bu arada bu bölüm için kahvemi aldım mesela. Siz de alabilirsiniz. Hani böyle olduğu zaman olabilir. Ama sırf maden için bunu ayırmak benim için saçmaydı. Koyun buldum. Koyun getirdim. İnek buldum üç tane. iki tane de koyun buldum. Tavuk buldum. Ee, tavuk, tavuk bulamadım. Tavuk bulmuştum ben de. Koyun bulmuşum. İkisini farklı yere koydum o zaman. Bu ikisini şu yüzden koydum. Bunun renk-, rengi farklı ya. Bu ikisini çiftleştireceğim. Bakayım bunlardan farklı bir şey çıkacak mı? Gibisinden oraya koydum. Hani domuz koymak istemedim. Falan filan. Tavuk buldum zannettim. Ben niye tavuk bulmamışım ya? Allah Allah. Şunları şöyle koyalım. Şunu şuraya koyayım. Bunları daha sonrasında yine, e, alanlarına götüreceğiz. Şimdi buradaki taşları kazmadım. Unuttum çünkü. Direkt çıktığım gibi madene gittim. Hani bir buçuk saati buna harcadım. Bir buçuk saati madene harcadım. Şimdi gelin ilk önce bir tarla ile ilgilenelim. Çünkü ben burada bayağı bir zaman harcadım, e, madenin altında. Muhtemelen bunların birçoğu olmuştur diye tahmin ediyorum. Aa, açmışız, tamam. Bunu yiyelim. Şunu alacağım. Ki bir yere falan filan yanlışlıkla koymayalım. Çok fazla meşale harcadım. Çok fazla, e, kömür bulamadım. Zaten birçoğu şeye gitti. Meşaleye falan gitti. Bir ara yanlışlıkla altmış dört tane stickle altmış dört tane meşaleye yaptım. Şey, e, kömür koydum. Zaten kömürlerin yarısı oradan gitti. Kömürü çok fazla bulamadım ama. E, bulduğum birçok kömürü de zaten ocağa koydum direkt. Videonun hani, e, dışında şu şeyleri hazırlarken, sandık odasının adı şeylerini hazırlarken bulabilmek için. Ya of. Abi sudan çıkmadım mı ben ya? Mantıken bunun olmaması lazım. O zaman peki şöyle yapalım. İşaret ışından. Alt, arkadan şey. Dur dur dur. Burada tamam bir şey kalmamış. Bunları hemen şöyle bir yapalım. Burada bizim malzeme çantamız var mı? Tamam, bu olur. Hemen farmı ışı-, işaretlenelim. Işın, ışınlanalım.
Şunu, bu ekiliyor mu? Ekilmiyor. Çok fazla zehirli patates çıkıyor. Acaba bo-, bozuluyorlar mı zaman almadığımız zaman? Bilmiyorum onu. Şimdi şuradaki şeyleri de alacağız. Bunların hepsini bu arada çiftleştirmeye vereceğiz. Ya bu bölüm hani şey olacak. Sadece hani videonun arkasında, e, şehrimizle ilgilenmemiz gereken çok fazla şey var. Hani onlarla ilgilenmek için bilhassa. Biraz da odun kasacağız zaten. Ee, yeni huş odunu, bir de meşe odunu fi-, fidanı buldum. altı tane, beş tane, dört tane falan filan. Kaç tane olduğunu hatırlamıyorum meşeyle huş odunun da. Bayağı bir şey buldum yani. Anlayacağınız. Ee, onları biraz büyüteceğiz. Onlarla ilgileneceğiz. Güzel, bunları aldık. Şimdi gidelim aşağıdaki tar-, tarla evimize. Oradakilerini de alalım. Hani videonun dışında bunları yapmam çok güzel oldu. Mesela bunları videonun içinde yapmaya kalktığımız zaman bizim için gerçekten çok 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 zor olacaktı. Ya zor olmayacaktı. Sadece buna mesai harcayacaktık. Mesai harcamamıza gerek kalmadı böylelikle de. Şimdi bu zehirli patatesi şuraya atalım. Orası da bizim çöpümüz olsun. Üf, başka atacağımız bir şey yok değil mi? Tamam, okey. Ge-, gidelim şimdi buradaki şeyleri alalım. Buradaki malzemelerimiz de çok fazla oluyor. Buradaki zaten hani tarlamız sayesinde de o kadar çok fazla yiyecek içecek çıkıyor ki ben o, e, yukarıdaki masadaki şu mutfak bölümüne koyduğumuz şeyi unuttum ya. Onu hangi bölümde koydum acaba? Ben o kadar erzak sıkıntısı çekiyorum, hayvan sıkıntısı çekiyorum diye hayvan çiftliği yaptım anasını satayım. Normalde ben bu bölümde yapmazdım. İkinci sezona falan bırakırdım onu. Yani gerçekten inanılır gibi değil ya. Bu arada on ikinci bölüm son bölüm olabilir. İlk sezonun son bölümü olabilir. Onu size söyleyeyim. Çünkü hani on beş bölüm on beş bölüm, bir sonraki sezona on bölüm yaparız. Hani on beş bölümü nerede diye şey olmasın aramızda, bir kavga çıkmasın. Ee, şimdi bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Yine zehirli patates çıkmış. Bunu buraya. Patateslerin hepsini zaten, e, pişireceğiz. O yüzden al, yuka-, yukarı çıkartacağım onları. Burada şu an buraya başka bir şey koymama gerek yok. Bir tek şuraya sa-, e, şey koyacağım. Bunları koyacağım. Buradan oraya başka koyacağım bir şey yok. Bunu oraya koyacağız. Evet, çıkalım. Aa, dur, buğdaylardan koymam lazım şöyle. otuz beş tane buğday bana yeter. Şimdi buraya bunu koy. Bunu koy. Ee, bunu buraya koy. Bunu da buraya koy. Hı. Bu kadar, bu yeterli. Başka şuraya bir şey koyayım, koymamıza gerek var mı? Yok, tamam, okey. Şunu alalım. Hani bunları videonun dışında yapacağım. Şurayı da videonun dışında alacağım zaten. Hatta bunu kapattıktan sonra oraya alacağım. Orayı unutmuşum çünkü ben. Ben orayı aldım zannediyordum da. Orayı videonun dışında yine alırım ben. Sıkıntı olmaz bizim açımızdan. Ee, oha, koyduğum gibi büyüdü lan. Şunu da şöyle yapalım.
Ya bu videonun amacı şey oldu işte. Videonun hem dışında yapacağımız şeylerle, ilgileneceğimiz şeylerle, ee, hem videonun içinde ilgilenmiş, ilgilenmiş olduk. Hem de bilhassa şu tarlayla mallayla hiç uğraşmıyorduk. Onlarla uğraşmış olduk. Bir de gideceğiz şimdi birazdan şey yapacağız. Ee, huş odunun meşe fidanının falan filan bunların şeyini aldım diye hatırlıyorum. Hemen şunlarla şunları çiftleştirelim. Gel abiciğim. Bakayım bunların rengi hangi çıkacak? Kahverengi mi beyaz mı çıkıyor ya da farklı bir renk çıkıyor mu? Bakayım kahverengi çıktı galiba. Yo, beyaz çıktı, lanet olsun ya. Tamam güzel. Buradan da çıkmış. Bunlardan çıkmış mı? Hani lan sizin yavrunuz nerede? Ha orada. <laughs> Küçücük. Küçük yavru. Tamamdır. Ee, bunların camı işini sonra halledeceğiz. Sonrasında şuraya bir inelim tekrardan. Şunu şuraya koyalım. Ve gidelim bunu buraya koyalım. <clears throat> Ee, dur şuradaki yemek yerimize gideceğiz. Bunu koyacağız. Meşe fidanlarını da alacağız. Tık tık tık. Neredeydi? Huş odunun meşe fidanı var mı? Almamış mıyım? Aa. Ben gene aldım zannediyordum. Onlar da şeyden çıktı. Dungeon'lardan. Bu onlardan çıktı. Dungeon'lardan çıktı. O yüzden hani bunları direkt yapacağım. Aşağıdan da kemik tozu alacağız. Direkt sonra çıkacağız. Bunları yapacağız. Ee, belki bu bölümde çok fazla böyle bir şey yapmayız. Ee, toprak kesim falan filan yapmayız. Bu arada karşınıza kahve içiyorum, kusura bakmayın. Hani madenden sonra direkt e, başladığım için kayda o kadar yoruldum ki abi. Bir buçuk saat boyunca hiç kalkmadım ben buradan. Direkt bütün günümü bıraktım yani. Bütün bir buçuk saatimi bıraktım. Orada ben kaç tane bölüm çekerdim yani buna. Çekmedim. Ee, şuradan biraz daha yemek alacağım. Ne alsam şöyle otuz iki tane de aldım. Tamam, bana yeter bu kadar. Ee, hiç böyle şey yapmadım. Oturdum böyle bir saat, bir buçuk saat Ferdi Tayfur, Cengiz Kurtoğlu, Müslüm Gürses. Ne varsa dinledim anasını satayım. Vay, tri- tribe girdim burada ya. Hani bir buçuk saat daha falan maden yapsaydım mu- muhtemelen sigara paketini fulle, fullerdim bir gecede. <laughs> Dedim artık bir kayda başlayayım ben de yeter canım bu kadar dedim yani. O kadar çok uzun sürdü ki yani o maden yapım işlemi. Maden yapma daha doğrusu. Şimdi bunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Zaten bunlar küçük ağaçlar olduğu için ee, bunları hemen güzel. Bunlardan daha uzun uzunu var böyle. Acaba çıkar mı? Bu niye büyümedi? Bunlar niye bu kadar zor büyüyor ya? Yani şunu harcadığım, şunu harcasam olmuştu muhtemelen yani. Hı.
Bunları da yapıyorum ki hani huş fidanına da ihtiyacımız vardı zaten. Hani hem onlar çıksın hem de huş, e, odunumuz olsun böyle. Onlar daha beyaz renkli ya, böyle süt beyazı mı deniyordu ona bilmiyorum. Bir renk deniyordu da onu bilmiyorum. Ya krem rengi mi dersin artık buna bilmiyorum da. Hah, şu. Şu. Krem rengi mi dersin, süt beyazı mı dersin ona artık bilmiyorum. Ee, bunları yapacağız. Hani bunlardan da ev dekorasyonu şeyi falan filan yaparız. Olmadı hiç yoktansa hani buna evlere özel şey yaparız. Anladınız işte, merdivenlerde falan da filan da bunları yaparız. Şimdi buraya tekrar bir tane, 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 buraya tekrar bir tane. Bunlarla çok fazla uğraşmayacağım. Ee, bunlar zaten kendi kendine büyüyecekler. Şuraya bir tane. Bunların hepsini koyalım böyle. Büyüsünler burada. Tamamdır. Şimdi gelelim abi. Alanı nerede açacağız ve nereye açacağız ve nereye genişleteceğiz? Buraya genişleteceğiz ama buraya ilk önce bir ev yapacağım ben. Kaç tane ev sığacak buraya? on on beş tane ev sığar mı, sığ-, sığmaz mı? Hani bunları bir ölçeceğim ilk önce. Bir de gideceğim zaten buradaki full ağaçları kapattık biliyorsunuz ki. Bir de buradaki ağaçları almaya çalışacağım. Çünkü buraya da ileri doğru da genişleteceğimiz için. Of. Oğlum burada saygılar. Hop, on iki dakikamızda dolmuş zaten. Neyse biraz daha uzatayım ya da tamam, bu bölümü ağaç kesme bölümü yapmayalım. Bu bölümü evle ilgilendirdik bölümü yapalım. Videonun dışındaki ilgilenme serisine katarız, tamam. Ona özel, yani ağaç kesme bölümü için belki sevenler vardır diye bir özel bölüm çekeriz. Biz de alan genişletmek için özel bölüm çekeriz. üç bölüm birden atarız. Aynı gün içinde dört bölüm. Daha iyi olur. <laughs> Evet, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bu tarz serilerin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, abone olmayı, like atmayı unutmayın.